To our national anthem together with our respect to our great leader.
MILSET Europe'un organizasyonlarından biri olan Uluslararası Bilim Yaz Kampı'nı Türkiye'de ilk kez düzenlemekten onur duyduk. Bu fırsatı bizlere veren MILSET Europe kurumuna, işbirliğimiz için İzmir Tınaztepe Üniversitesi'ne ve destekleri için Buca Belediye Başkanımız Erhan Kılıç'a çok teşekkür ederim.
E, bilimsel araştırma yapma, e, planlama, tıp, sağlık, yapay zeka ve yenilikçi teknolojiler alanında yeni nesil tıp, teknoloji, yapay zeka teması ile bilimsel eğitimler, laboratuvar uygulamaları ve sosyal kültürel etkinlikler gerçekleştirildi. Başta Buca Belediye Başkanımız Sayın Er, Erhan Kılıç olmak üzere Başkan Yardımcımız Erdem Balkır,
Alexander Mamoye, Michel uh, Venegas, Guerrero, Ezgi Kaymak, Elif Ganiye Uygun.